Dinliyorum efendim.
Otel otoparkının kameraları 15 dakika devre dışı. Bir an önce in, seni bir araç alacak, patronla görüşeceksin.
Patronla mı görüşeceğim? Ben yanlış bir şey yapmadım ki.
Dediğimi yap.
Bakın. Patronun yüzünü gören ölür. Bunu çok iyi biliyorum. Lütfen. Ben yanlış bir şey yapmadım.
Hocam 2 dakika kaldı. Alıyorum sizi.
Peki, teşekkürler. Çok güzel makyaj yapmışsınız. Bizim halkımız güzel görünce yalnız gözünü açar kulağını kapar. Sonra lafımızı falan dinlemezler. Geliyorum. Sağ olun, teşekkürler. Ben size şakayla karışık bir şey söyleyeyim. Birinci ve İkinci Dünya Savaşı olmasaydı dünya daha iyi bir yer olmayacaktı. Dünyanın kaynakları bu nüfusun yükünü kaldırmaz. Kaynaklar dışında kurulu sistemler de bu yükü kaldırmaz.
Profesörün beyin tokatlıyor.
Oo komiserim, sen de mi buradasın?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Çıkın en üst kata. Mutfakta beğendiğin meze falan varsa al masana koy.
Nilüfer yok mu?
Birazdan gelir. Eli kulağındadır. Hadi afiyet olsun.
Sağ ol.
Buraya da bir adam lazım ya.
O yüzden insanlığın önünde iki tane seçenek var. Ya bütün bu insanları alıp bir gezegene yerleştireceksiniz, nüfusu azaltacaksınız ya da Üçüncü Dünya Savaşı çıkaracaksınız. İnsanlık tarihi böyle 10 yıllık, 30 yıllık, 100 yıllık dramlarla ilgilenmez. Gelecek 1000 yılda insanlık daha çok yol kat edecekse varsın 1 milyar insan ölüversin. Ne var bunda yani?
Harika.
Başta söylemiştim size espri yapacağım.
Başkaları bunu söylese insanlık suçu sayarlar ama nedense sen söyleyince dinliyoruz profesör. Ya işte aura bunu.
Annem yemek hazır diyor. Hem de en sevdiğinden. Kahraman menüsü.
Tamam oğlum.
Geldim.
Baba, senin İngilizcen çok iyi değil mi?
Yani bazen Türkçemi bozacak kadar iyi, evet.
Ben bir tane mektup yazdım. Yemekten sonra sana okuyacağım. İngilizce çevirelim.
Neden İngilizceye çeviriyoruz?
Senin kahramanlığını bütün dünyaya anlatacağım. MKC Man, ben de Junior MKC Man. Bizi herkes bilecek.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Ekmek getireyim.
Yalnız aramızda bir sır var. Mektupta anneme anlatamadım.
Neden?
Sadece biz ikimiz gideceğiz.
Allah Allah. Annen neden gelmiyormuş?
Onun Türkiye'de kalıp kardeşime bakması lazım.
Allah Allah.
Öyle sizi bir araya getirdiğime göre şimdi bir kardeşe ihtiyacım var.
Ne kardeşi ya? Sen ne diyorsun ya?
Ya benim dediklerim oluyor. Annem kaçırılacak dedim. Sen kurtaracaksın dedim. Annem seni ne kadar sevdiğini anlayacak dedim. Bak aynı evde yaşıyoruz. Şimdi sıra kardeşte.
Bence hiç sırası değil.
Evet, hadi bakalım.
Sen onu bana bırak.
Ne oluyor? Yani kim kaçırmak istedi beni?
Abini vuranlarla alakalı. Ne işin var senin öyle izbe yerlerde?
Çok mu merak ediyorsun? 15 gündür niye aramıyorsun o zaman? Kusura bakma. Bir şey söylemedim farz et. Benimle hiç konuşmuyor. Beni mahvediyor. Yüzüme bile bakmıyor. Seninle konuşuyor mu?
Ne işin vardı orada?
Onu iyileştirecek bir şey arıyordum. Benimkisi bir umut işte.
Çok mu kötü MKC?
Sürekli bayılmalar var. Bir de kolu bacağı uyuşuyor. Kontrol edemiyor. Onu sağdan alıp masa başına falan verseler.
Polislik öyle bir şey değil. Eli kolu silah tutmuyor. Malulen emekli ederler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.